Bu kim la? Bu kim la?
Diyeceğim mi?
Hakan Şükür mü var lan?
Kaçta?
Kardeş selamun aleyküm.
Aymana'nın yarısına kadar aldım. Yeter lan. Şefim.
La abi ne yapıyorsun la?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi? Sen ne yapıyorsun?
Eskiden çıktım ya, şimdi daha yakışıklı olmuşsun lan. Valla kız olsa sordum, yavuklum varmış.
Abi önceden ameliydik ya.
Yoksa diyecektim ki beni alsın lan. Şefim ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi ya, sen ne yapıyorsun? Aa dişler parlıyor.
Yaptırdık lan.
Maşallah ya.
Öpüşürken şöyle yapayım diye.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Ne yapayım abi? Okudum, geldim bitirdim okulu.
Abi ben takip ediyorum baba seni, atıyoruz arada bir şey.
Öyle mi?
Ben buna yazmıyorum, ben buna gıcığım, sen bakma.
Nasıl ona gıcıksın abi? Adam iş yapıyormuşsunuz beraber.
Hı. Lo abi adamı arıyorum üç saat sonra dönüyor ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün drone çekimine geldik. Ee, abimin şirket e, ODTÜ'nün yangın merdivenlerini boyayacak. Hatta boyuyor daha doğrusu, arkada görüyorsunuz. O boyanırken ben de birkaç görüntü alacağım yatay dikey. Bu arada bir önceki videoları da görmüşsünüzdür. Ee, abimin işinde amelelik yaptım. Çok yaptım. Bayağıdır uzun süredir görüşmediğim bir ustamla karşılaştım. Öyle. Böyle bir vlog. Al kardeş.
Güvenliğin hattına bağlanıyor.
Artık bu işin erbabıymışız gibi bizim videoyu çek kanka. İşim bu bugün, hadi bakalım.
Tamam kardeş.
Senin drone'la e, bu boya işini yapabilir miyim?
Kardeş o ticari drone'a giriyor. Benimki ticari drone değil.
Seninki ne, ne drone'u yani, ne oluyor seninki?
Benimki video drone'u kardeş.
Uçur kuşu.
Hazırlık yapıyorum, tamam.
Aga bu telsizin biri sürekli bende dursa olur mu lan?
Olmaz kardeş.
Ne kadar lan, kaç para lan bir telsiz?
on bin lira kardeş.
Beşe sat kardeş, beşe ihtiyacım var bizde.
Beşi ikisini ver la bana.
Olmaz kardeş, veremem, bunlar combo.
İkisini versen ikisini ayrı çalıştırıp ikisini ayrı çalıştıramıyor mu? İhtiyacın olursa benden ne alırsın Totoş? İstediğin gibi hareket ettirebiliyor.
Kardeş ayarlarız, şu işi halledelim de.
Anlaşıldı. Anlaşılmadı. Hem bebek hem bebek. Ben biraz frekanslarla oynayacağım.
Kardeş.
Evet.
Burası, burası sarı bölge olarak gösteriyor. Tam sarı bölgenin ucundayım.
Ne oluyor öyle olunca?
Dikkatli uçurun diyor.
O zaman dikkat et bebeğim.
Tamam, oğlanı kaldıracaksınız mı yukarı?
Şimdi değil, hele gel bir çay çek.
Kardeş, kardeş ben buraya ekipman hazırladım. Beni niye hazırlattırıyorsunuz o zaman?
Nuri abi parayı peşin verdik kaçamaz diyor bak, hiçbir yere gidemez burada akşama kadar diyor senden için.
Kardeş onu borç aldım ben. Çekimimizi tamamladık. Şefimiz gelip, yani abim gelip durum değerlendirmesi yapsın. Beğenirse okey, beğenmezse birkaç farklı açıdan da görüntüleri almayı planlıyorum. Tabii bu konuşmanın arasında görüntüleri de vermeyi planlıyorum. Görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Teşekkür ederim. Drone çekimi yapılır. Şimdi videoyu izletiyorum. Bak bakalım dostum, beğenecek mi? Şu dikey de aldım, yatay da aldım şöyle.
Of, çok güzel olmuş lan.
Tabi bu yakın, uzaktan da aldım. Bu ODTÜ, Ostim yazısı var ya. Onları da şey aldım, onu da aldım.
Şu ODTÜ'yü tam alman. Tamam.
Bu en son bir detay gireyim diye.
Hı hı.
Şöyle bir şey aldım. Genel aldım. Şöyle bir şey aldım.
Çok güzel olmuş.
Şuradan bir çıktım. Şuradan da
Oo, bu çok iyi olmuş işte.
şurada bir ayarlama yapıyorum. Sonra başlıyorum döndürmeye. Şöyle. Şu açı. Şu da var. Şuradan geldim. Tam püskürtürken bak.
Adamsın.
Bu açı. Şuraya yataylarım da var. Çok güzel. Bunu ben dört K almışım. Şunun çekimlerini, haberin olsun.
Harika olmuş.
Şöyle.
Uf, işte istediğim buydu. Gerçekten güzel.
Bundan birkaç tane daha var. Senin olduğun yerden de sen pek gözükmüyorsun ama.
Benim direkt yanımdan başlasın.
Tamam. Yanından ama olmaz şimdi ağaçlık alan falan var ya. O zaman sen buralarda dur. Açık aracı.
Ora açık alan.
Ama arkanda şey var. Ağaç var. Şuradan şöyle geçeyim mi? Dikey gideyim bir de.
Şu ağacın arasından benim yanıma girebiliyor musun? Oradan da kalkıp direkt oraya gideceğim.
Ya şimdi rüzgar estiğinde drone yalpalıyor ya.
Ya da böyle de güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Benimle alakalı.
Bence şey, dikeyden buradan da alayım istersen.
He. Beni almana da gerek yok ya. Böyle güzel olmuş.
Bak şu, çok güzel oldu bak bu. Bak şuradan alayım.
Hmm, nerenin boyandığı, nerenin boyanmadığı da belli.
Aynen öyle. Şöyle. Dikeyde yatayda bayağı aldım.
Adamsın.
Okey miyiz?
Okey, kanka.
Başka istediğin var mı? Başka yok.
Fotoğraf mı?
He, bu fotoğraf.
Tamam, güzel olmuş.
Okey miyiz?
Eline sağlık.
Eyvallah.
Çok güzel uçurdun yani.
Vallahi.
Mükemmelsin. Bu işin uzmanı sensin.
Vallahi eyvallah abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ahmet Hakan Çelik'i tercih ederek siz kazandınız.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Üçlerimizi bir aç bakalım.
Hem hemen açıyorum abi.